Sevgili gençler merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki haritada nüfusun seyrek olduğu bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerden hangilerinin nüfusun seyrek olmasında en etkili faktör yer şekilleridir? Sevgili gençler, yer şekillerinin dağılık olduğu yerleri belirleyelim. Biliyorsunuz kuzeyde kıyıya paralel kayalık dağları var. Güneyde Ant dağları var arkadaşlar. Kıyıya paralel. Avrupa'da Alpler, Asya'da ise arkadaşlar Hindistan'ın hemen gerisinde Himalaya dağları var. Yer şekillerinin dağılık olduğu gördüğünüz gibi 1 nolu ve 3 nolu alan var arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktır. 2 nolu yer Kuzey Afrika gençler. Burası Sahra Çölü, yani düzlük bir alandır, dağlık bir alan değildir ama kurak bir yerdir. 4 nolu bölge ise arkadaşlar kuzeyde yer aldığı için soğuk bir coğrafyadır. Yani iklim şartlarından dolayı nüfusu seyrektir. Ama 3 ve 1 ise arkadaşlar yer şekillerinden dolayı nüfus seyrektir. Cevabımız Bursa arkadaşlar.